Foro Games. Bu oyunu seveceksin. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro, yepyeni bir G T A beş araç tanıtım moduyla karşınızdayım değerli dostlar. Bugün abi ne var biliyor musunuz? Bugün e, B M W'nin e, M üç, M üç serisinin E kırk altı'yı sizlere tanıtmaya çalışacağım inşallah. Güzel bir oyun, güzel bir bölüm olacağına inanıyorum. E, güzel de bir mod olduğuna inanıyorum arkadaşlar. E, gelin abi hemen aracımızı şöyle bir ışığın altına çekelim. Şurada biraz daha aydınlık gibi incelemeye başlayalım abi. Bu arada oyunumuza göre sabaha karşı, bu arada burada tam ışık değilmiş de. Arkadaşlar aracımız şu. Önden bir hayli sade ve güzel bir B M W orijinal. Ondan sonra yanlar falan hiçbir aksesuar modifiye yok. Jantlarına kadar orijinal B M W arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir araç olmuş. İçten baktığımızda ise, içten baktığımızda arkadaşlar pek de bir şey göremiyorum. Yani bir tek panel konulmuş araca. Yani çok da iyi çizim değil ama kötü de değil arkadaşlar. Yani orta halli bir şey olmuş. Abi bu aracı aldık. Bu aracı alıp da saf saf duracak halimiz yok. Tabii ki yan vermeye çalışacağız falan filan, böyle değişik şeyler yapacağız. Abi ilk başta gelin isterseniz modifiyeye gidelim. Varsa yapılacak bir şeyler yapalım. Bu arada ben hangi modda hatırlamıyorum ama ya B M W ya Mercedes modunun için ekstradan e, handling, yani böyle modifiye jantları falan atmaya çalıştım. İnşallah onlar aktif oluyordur, çalışıyordur, bilmiyorum ama oluyor mu olmuyor mu? Bu arkadaşlar araç bayağı hırçın. Bakın bayağı iyice yapıştırıp gidebiliyorsunuz. Ben zapt edemiyorum hatta şu an aracı. Biraz sıkıntı abi bu benim açımdan. İyice akıyor araba değerli dostlar. Ben bayağı beğendim yani. Evet, şuradan dönelim abi, soldan hop. Bu araç niye böyle hızlı ya? <laughs> Anlayamadım gitti. Neyse yapış abi. Yapış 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 yapış. Bu arada ee, sabaha karşı saatimiz kaç onu da gösterelim oyuna göre abi. Oyuna göre saatimiz beş otuz yedi diyor. Franklin karakteriyle yardırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gidelim abi, aracımızı biraz modifiye edelim. Ondan sonra da bir şeyler yaparız. Yani şu hali bile çok çok iyiydi gerçi. Benim için sıkıntı yok. Ama modifiye ettikten sonraki halini izleriz daha çok. Araba çıldırıyor yani. Bakın duruyor duruyor sonra hızlanıyor. Bayağı değişik bir araç olmuş diyebilirim değerli dostlar. Sabaha karşı olduğu için artık insanlar yavaş yavaş yollara dökülüyor. Bu da demek oluyor ki bizim oyunumuz kasılacak. Şimdi abi hop şuradan sağdan devam ediyorsun. Hop of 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 of. Bu niye bu kadar çok çıldırıyor ya? Bana mı öyle geldi acaba bilmiyorum ama bu bayağı süratli gidiyor arkadaşlar. Şimdiden hız testinden onluk puanı aldı benden ya. Baksanıza şunun gidişine bakın. Yavrum benim be. Ne gidersin be. Vallahi uçuyor resmen arkadaşlar araba şimdiden. Buna biz modifiye yapınca acaba ne olacak? Bakın bayağı yapıştırıp gidiyoruz do- değerli dostlar.
Hayır. Salak şey. Neyse ki modifiye gidiyorum arkadaşlar. Sıkıntı değil, yapıl yapılacağı için araba. Pek de takmıyorum. Polis onu mu kovalıyor sabaha karşı? Hey, onu kovalıyor, ben sizi sollarım. Vay yavrum vay. İyi gidiyor he. Yavaş güm. Golfe gömdük. Neyse. Şimdi abi güzel oldu, geldik. Şuradan giriyoruz sağdan. Modifiyeci biz geldik. Aç kardo aç. Aç. Bizim arabamızı şekillendir, tamam mı? Şimdi abi aracı bu şekilde girdi. Bakalım nasıl çıkaracağız. Başlangıçta yaptılarım armor. Armor'da bir halt yok arkadaşlar. Pardon, armor hep diyorum ya, şeyle kalmış. Bumpers'la karıştırıyorum. Bu ne abi? Brakes diyor, tamam. Bakın bumpers diğer arabaya göre olduğu için buna uymadı. Hatta adamlar birkaç çeşit yapmış. Arkaya falan da koymuş. İşte bunlar hata oluyor arkadaşlar. Türkçesi hata bunların. <laughs> Exhaust. Adamın dibisin ama ne oldu? Bozdum abi olayı. Böyle hem kabut doldu hem burada oldu. Saçma oldu abi. Şimdi diğeri de hiç olmadı zaten. Grille diye bir şey varmış. Neymiş bu grille? Pek fark edemediğim için koymakta da fayda görmüyorum. Ee, çünkü bozabilir. Bakın mesela bunu yaptığınızda arabanın önü bildiğiniz gidiyor. Saçma sapan bir şey oluyor. Korna takmayacağım artık. <laughs> Lambalara girmeyelim abi. Plate, plakalık hiç önemi yok yani. O kadar da ah fazla bastım E S C, araç çıktı. Dur lan, daha yeni başlıyoruz oğlum, nereye gidiyorsun? Daha seni yere bastıracağız. Güzel bir jant atacağız. Yani farklı bir jant atacağız daha doğrusu. Dur sakin şampiyon. Çıkınca da şerefine şey yaparız. Burada bir yan veririz falan. Bir sıfır çizeriz. Çıkar çıkmaz burada test ederiz arkadaşlar. Şimdi abi aracımı getirdim. Daha dur yeni başlıyoruz. Frenler mrenler yapılıyor. En son egzoz dedik geçtik. Hood'u geçtik. Kornaya geçtik. Plate plakayı geçtik. Evet renk abi. Renk çok önemli. Krom bir renk yapsak ne olur? Krom parlak bir renk oluyor. Ee, ve hiç gerek yok abi. Daha önce ben bununla ilgili bir hata yapmıştım. İzleyenler bilir. Abi aracımızı simsiyah mı yapsak? Veya şöyle bir renk yapalım mı? Farklılık. Ama yok ya, çok şey oldu. Bu da çok canlı, çok cırtlak vesaire. Cart, curt, zart, zurt. Pembe. Şunu daha önce yapmıştım. Ee, turuncu çok turuncu bilmem ne falan filan. Abi şöyle bir şey yapalım. Biraz da altın rengi gibi olsun. Daha önce böyle bir Mercedes yapmıştım sanki. Yanlış hatırlamıyor isem. Bu neymiş abi? İçine rallici şey koyuyorlar. Hani saçma abi de yapsak mı ki ya? Hadi dursun lan madem, hadi modifiye yapalım. beş yüz elli dolar değil mi? Canımız sağ olsun. Bizim bayağı paramız varmış. Roof. Roof sıçtı abi gördüğünüz gibi. Yani arabayı bozmaktan başka bir şey olmadı. Hiç gerek yok o yüzden. Skirt. Skirt neymiş abi? Yanlara etek koyuyor yani. Ki hiçbir boka benzemiyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Spoiler. Spoiler Aha şöyle bir şey koysak çok saçma olacak abi. Kocaman bir şey. Ama sırf modifiye olsun diye koyacağım değerli dostlar. Süspansiyon. Bakın gönül ister ki şöyle bastıralım arabayı ama biz buraya kadar bastırabiliyoruz. İşimizi görür şimdilik. Vites kutusunu on üç binlik şanzıman taktırdık abi. Çok deli bir şey oldu. Turbo alalım abi bir dal. Ondan sonra Wheels. İşte burası önemli arkadaşlar. Buradan baktığımda şöyle pek de iyi bir jant göremediğim. Lowrider'ın jantlarından da şöyle bakıyorum. Hayır. Aslında bunun ilerisi bayağı şeymiş arkadaşlar. Bakın dolar dolar böyle. Musical. Musical'dan arkadaşlar bir halt olmaz. Doğrusu söylemek gerekirse. Off-road. Off-road koyak mı arabayı perte? <laughs> Lan gıcıkla şöyle bir şey mi koysam lan? Bak küçücük bir şey. Jant deme bin şahit. O zaman da herhalde sıfır çizmedi ama dağa taşa iyi tırmanır gibime geliyor araç. Yani yine de biz spor tercih ediyoruz ama şöyle bir şey mi tercih edelim? Hep aynısı oluyor. Hep aynısı. Şu nasıl oldu dostlar? Ki istesek de olmazmış. Bunu kullanmışım. Bunu kesin yapmışım. Bu içe gömmeyi yapsak nasıl olur B M W'ye? Ee, ya şu orijinaline göre şu çok çok daha bence iyidir abi. Bunu taktım. Taktım gitti. Color'ına hiç bulaşmayayım abi. Hiç bozmayayım rengini. Last Extra'dan şu şeyleri aslında bu sefer eklemeyeyim abi. Evet. E, window. Camı biraz daha kararttık. Hayırlı işler, bol tıraşlar değerli dostlar. Aracımız bu şekilde çıkıveriyor. Bakın arkada falan böyle abartılı bir spoiler. Ama idare eder değerli dostlar. Şimdi abi aracımıza bakalım. Ee, araç daha böyle hızlı, pratik bir araba olmuş abi. Zapt etmesi zor gibi. Şimdi abi bu araca bu açıdan değil de şöyle güzel bir açı gelse şansımıza gelmiyor ki. Hop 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 hop. Biraz yüksek de olmasa süper olacakmış arkadaşlar. Bakın on numara lastik de yakıyor, egzoz da patlatıyor. Deli bir şey olmuş arkadaşlar. Daha doğrusu sıfır çiziyor. Lastik yakma derken şöyle bir şey olması lazım. Evet, bayağı güzel araç olmuş bence değerli dostlar. Şimdi bunun tadını çıkaracağız abi. El freni çekip falan toplamaya çalışırız. Bir şey yaparız. Ah ben yine yanlış yola girdim. Buraya girmeyecektim. Buraya girmeyecektim. Hayır. Ya şu araba böyle bir yere girer mi ya? Fora'ya. Araba cidden uçuyor arkadaşlar. Acayip abartılı bir araba olmuş bu ya. Şuradan. Evet. Hop. Güzel bir E kırk altı oldu değerli dostlar.
Evet, M üç E kırk altı. Şimdi değerli dostlar, aracımızla biraz şöyle bir hız testi yapalım. Bakalım nasılmış gidişi. Hop. Bayağı yardırınca kaptırıp gidiyor arkadaşlar. Araba önceki hali hızlıydı, şimdi daha da bir hızlı olmuş. Böyle akıp gidiyorsunuz resmen. Bayağı çılgın olmuş değerli dostlar. Huu. Ulan sen nasıl gidiyorsun be? Frenine bakalım abi. Fren nasıl? Mesela şuna çarpacak gibi olduğumuzda frene bastığımızda o iyi tutuyor be. Hani o kadar hızlanıyor ama duruşta fena değil yani. Mesela bakın. O kadarını da bırakın da durmasın değil mi? <laughs> Ben de fazla abarttım. Orada durmasını beklemek saçma olurdu. Şimdi abi bu aracı almışken şöyle göbeğe bir çıkalım. Bu arada oyunumuzdaki saatte çok az bir şeyler alabiliriz artık. Ee, zaman öyle de geçiyor o zaman. Yok, ileri alacağız hop. Evet. Ve şu açıyı alalım. Bekleyin gençler, izleyin iki dakika hop. Bakın sizin yüzünden kapım darp oldu. Bayağı geniş açı istiyor arkadaşlar. Aslında bununla var ya şeye gidip e, havaliman, havalimanının oraya gidip bu Franklin'in oradaki aracın içerisine dönmek lazım. Döner gibime geliyor. Çünkü bayağı geniş açıyla yapıyor bu işlemi.
My car, you damn moron!
Ya bir durun, mahvettiniz arabamı ya. Vallahi mahvettiniz ya. Siz mi yaptırıyorsunuz? Bir göbekte sıfır çizdirmediniz be. Halbuki amacımız şuydu bakın hop. Neyse ben bu aracı değerli dostlar. O Volvo Reis kralsın. Farım gitti senin yüzünden Volvo Reis.
Hey, let's do this motherfucker.
Bakın şimdi Volvo'ya iki tane sıktım da uçar bakın şimdi. Volvo'yu takip edeceğim abi. Volvo'nun yaptığına bak şimdi iki mermi yedi ya. Allah Allah ne gidiyorsun be. Yetişemiyoruz B M W ile sana be. Volvo kaptırdı gidiyor şu an. <laughs> Kimi gördü eziyor, biçiyor, geçiyor valla. Volvo'yu tırsıttık. Bu arada şehir içinde ne geziyor abi şeyler ya. Şöyle iki el freni çekip dönebileceğimiz yerler varsa oralarda dönmeye çalışalım ama pek de böyle el freni çekip de şov yapacak gibi bir durum yok herhalde. Bakın fazla atıyor. Çok fazla savuruyor abi. Biraz daha şey yapabilir. Yani abi felaket gidiyor araba ya.
Hey, my whip!
Of.
Of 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 of. Neyse daha fazla bu aracı dağıtmadan kıyamam. Yaptırayım abi güzel tertemiz bir şekilde. Nereye gidelim bununla? Ben bununla bir amacım vardı ama unuttum. He, şöyle güzel bir e, test yapacaktım ben arkadaşlar. Bakın ışınlanma olayıyla. Ee, şöyle bir yer vardı. Evet. Buradan bakalım bu araç dur, düşmeden çevresine dönebilecek mi? Bakın bir kümbet gibi bir şeyin üstündeyiz. Ha, bu, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı birader. Hayır düşme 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 düşme. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ben şuraya bir uçayım abi. Of. Bura mıydı? Hayır. Hayır. Burası neresidir lo? Oo, farklı bir yermiş. <clears throat> Şekil yapmak için hiç de fena bir yer değil. Şuna inelim abi arabaya. Ha. Tamam şimdi aracımız tamir olduysa gelin biraz şurada ee, ters şeritten yardırma testi falan yapmayı düşünüyordum ben. Bakalım neredeymişiz. Bu arada ee, bayağı uzaktaymışız biz. O ters şeritten yardırma testini genelde ben ta şuralarda bir yerlerde yapıyordum ama e, buradan uzakmış. Buradan nereye gidebiliriz abi? Buradan en iyi şu yola çıkıp Allah ne verdi kaptıracağız. Evet. Şimdi değerli dostlar aracımızın bir ters şeritten e, gitme testine tabi tutalım. Ondan sonra da videoyu sonlandırırım. Bu sefer uçurumdan falan atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Uçurumdan bayağı attığımız araba var. Bunu da atmayalım bakalım şimdilik. Evet. Millet deli gibi yardırıyor. Deli gibi. Evet. Evet. B M W E kırk altı. Güzel çıktı. Hop. Senin sağından, senin solundan. Ah. Nereye gidiyoruz la biz? Oha, oha. Sakin, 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 sakin. Bu arabayı suya düşürüp de kaptırmamam lazım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bu araba benim için çok kıymetli. Ama var ya araba da süzülüyor şerefsizim. Tırmanıyor ki ne tırmanıyor. Lan geri iniyorsun. <laughs> Bir sakin ol lan. Bir sakin ol lan. Bir sakin ol. Hadi bakalım. Sakin sakin tırman. Ben dedim dağ lastiğini takalım abi. Kaygısız bir şekilde tırmanırız buralara. Neyse. Evet değerli dostlar. Şimdi burada bir hem hız testi hem de ters şeritten yardırma testini yapayım. Daha sonra da videomu sonlandırırım. Bakın of sıfıra sıfır derken arkadan gömdü. Olsun toparladık. Güzel, sıkıntı yok. Yapış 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 yapış. Baba.
Ho ho. Ay. Hop. Bir sağ, bir sol. Bir sağ yapamadım. Şimdi tekrardan bir sol, bir sağından geç, bir solundan geç. Bakalım bunu, bunu yapmayı çok seviyorum ama bazen olmuyor. Ortaya fena kazalar çıkıyor tabii ki. Bir aa, hiç oldu mu o yaptığın, hiç oldu mu? Hiç oldu mu? Yakıştı mı sana kardeşim? Evet, şuradan biraz daha yardıralım. Tırın bir solundan bir sağından. Brrrt. Şu sese bayılırım. <laughs> Ho ho. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Motorlu kardeş dikkat et. Tırcı ne yapıyorsun sen orada? Ne götürüyorsun lan? Aa, adam uçurduk. Biz de uçtuk tabii ki. Takla üzerine takla yavrum. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı çılgın tersten şeritten yardırma testini yapmış olduk. Şimdi böyle suya doğru gidiyoruz. Of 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 of. Çok güzel bir yola düştük ama suya düşmemeliyim. Düşmemeliyim. Evet, süper. Şimdi değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi aracı mahvettim. Araç bayağı iyi olmuş abi. Oyundaki en hızlı arabalardan biri olmuş diyebilirim. Benim bayağı hoşuma gitti yani. Araç resmen uçuyor değerli dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani görmüş olduğunuz gibi araçta böyle bayağı çılgın driftler falan atabiliyorsunuz toprakta ama tabii ki çok da kontrollü tutmak mümkün değil maalesef. Mesela şurada güzel bir el freni çekmek isterim ama araba bunu çok abartıyor değerli dostlar. Oo, burada birisi takılıyor. Alkol mü alıyorsunuz gençler? Devam et. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biraz takla atalım. Evet. Şöyle de duralım. Dur dur. Değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Lütfen ama lütfen videolarıma like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.